Rüzgârları beklerdi geceler, götürmek için dualarımı. Ben dualarımda ağlardım, doğudan batıya ben, batıdan doğuya sen. Her kim varsa zulüm tümcesinin altında götürüverdi badı sabah, gözyaşlarımla yıkadığım dualarımı. Geçerken sınırları dualar, rüzgarla, Beyrut'tan, Nil'den, Gazze'den ve Şam'dan, bombalar, kurşunlar ve enkazlar. Perdelere sarılmış zeytin gözlü çocuklar. Pencereler çıplak, çok uluslu yalanlarla kirlenmişti insanlık. Dualarım, dualarım, dualarım. Bir karınca türküsünden daha hafif. Her şey için tek şey istiyorum Allah'ım. Dursun bu hayasızca akın.